Merhaba, ben Doktor Hamit Aydın, Estet İstanbul Tıp Merkezi'nden sesleniyorum size. Bugün bu videoda e, özellikle seboreik dermatit videosu sonrasında saç dökülmesi sorunu yaşayan ve özellikle vücut geliştirme sporu ile ilgilenen hastaların yolladığı bir sorunun yanıtını anlatacağım. E, vücut geliştirme ilaçları ağırlıklı olarak steroid olarak tanımlanan ilaçlar saç dökülmesine sebebiyet veriyor mu, vermiyor mu, veriyor ise veya protein tozları, saçı dökülen kişiler buna ilişkin olarak ne tür tedbirler almalı, saçlarını nasıl tedavi etmeli? İşte bu soruların yanıtı geliyor. Arkadaşlar, steroid kullanımı ile vücut geliştirme arasındaki ilişki artık herkes tarafından bilinen bir durum. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Genel anlamıyla steroid kullanımı ile vücut geliştirme arasında steroid kullanımının protein metabolizmasını hızlandırması, protein üretimini arttırması ve kas aktivitesini arttırması, kaslarını büyütmesi sebebiyle sporcular tarafından çok fazla e, kullanılıyor. Steroid başka sporcular tarafından kullanılmıyor mu? Kullanılıyor. Sadece vücut geliştiriciler değil. E, hemen hemen bütün spor dallarında, performansa dayalı bütün spor dallarında, fiziki aktiviteye dayalı bütün e, spor dallarında maalesef bu suistimal var. Bakın bunu suistimal olarak söylüyorum çünkü kullanımı yasak. Takdir edersiniz ki e, steroidin kullanımı bu e, bir, bir yönüyle değil, yani gerçek anlamıyla e, bir e, e, doping etkisi yarattığından ötürü uluslararası spor müsabakalarında kesinlikle tüketilmemesi gereken gıdalar ve öyle bir şey yapan sporcu eleniyor. E, vücut geliştirme sporunda biraz daha farklı bir alan var. Çünkü onlar sponsorluklar ile, filmler ile, ürün tanıtımları ile çokça kendine yer bulmuş olan bir alan vücut geliştirme sporu. E, bu sebeple steroid kullanımı da tabii kas gelişimini burada göstermek çok daha kolay olduğundan ötürü buradaki sporcular tarafından çok fazla tercih ediliyor. Ben çok uzun uzadıya steroid kullanımının vermiş olduğu zararlara çok girmek istemiyorum ama genel anlamıyla steroidin biliyorsunuz en fazla kullanıldığı yer aslında vücut geliştirme değil, hayvancılık. Hayvancılık sektöründe et miktarını, yani kas miktarını arttırmak için kas ve yağ arasındaki o dengeyi ve hayvana istediğiniz miktarda, istediğiniz oranda yağı, istediğiniz miktarda da kasının olmasını sağlayabilmek için steroid inanılmaz derecede hayat kurtarıcı bir ilaç. Hayvancılıkta da istenilen miktarda hayvanı istediğiniz et oranına, istediğiniz yağ oranına getirebilmek için steroidin dozuyla oynamanız yeterli oluyor.
Bunu tırnak içerisinde söylüyorum. Yani gerçek anlamda aslında steroidlerin kullanımı bu anlamda hayvancılıkta bizim sporda kullandığımızdan çok çok daha fazla kullanılıyor. Ancak tabii ki bunun bir bedeli var. Herhangi bir şeye hızlı bir şekilde sahip olmak bütün her şeyde olduğu gibi burada da bir sürü sıkıntıya sebebiyet veriyor. Bunların en başında biliyorsunuz karaciğer hasarı geliyor. Ee, karaciğer hasarı nasıl? Çünkü bu ilaç karaciğerde metabolize oluyor. Yani steroidleri siz ağızdan aldınız veya damar yolundan verdiniz veya müsküler olarak yaptınız veya jel olarak uyguladığınız değişik, çok değişik uygulama alanları var. Sonuçta aktif bir forma aktifleşebilmesi için karaciğere gidip burada metabolize olması lazım. Bu da karaciğer üzerinde inanılmaz derecede bir yüke sebebiyet veriyor. En önemli etki karaciğerde hasara sebebiyet vermesi. Kalbin kendisinde de çok ciddi etkiye sebebiyet veriyor. Sonuçta kalp de çizgili kaslardan ibaret bir e, organ. E, vücudu, e, göğüs kaslarını, omuz kaslarını falan büyütürken aynı zamanda kalp kasını da maalesef büyütüyor. Çünkü yapı olarak kalp kasıyla e, örneğin deltoid kasımız birbiriyle aynı yapıda. Bu sebeple kalbin üzerinde inanılmaz derecede büyümeye sebebiyet veriyor. Ritim bozukluklarına sebebiyet veriyor. Çok önemli steroidin yan etkilerinden birisi biliyorsunuz prostat kanserine sebebiyet vermesi, artan testosteron miktarı ile ilişkili olarak prostat kanserine sebebiyet vermesi. Tabii ki bunu sadece erkekler kullanmıyor, kadınlar da kullanıyor. Kadınlar sekonder seks karakteri açısından steroid kullandıkları zaman daha erkeksi bir hale bürünür iken erkekler daha kadınsı bir hale, yani kullandıkları steroid ile ilişkili olarak daha kadınsı özellikler. Tabii ki bunu düzgün bir şekilde kullanarak bu yan etkilerden kendilerini koruyan sporcuları da şey tutuyorum, aykırı tutuyorum ama genel anlamıyla sekonder seks karakterlerinde ciddi bir e, değişime ve dönüşüme sebebiyet veriyor. Arkadaşlar bana kalırsa, yani benim kendi tanık olmuş olduğum steroid kullanımının artan kas yükünün insanlar üzerinde en hızlı, en fazla etkili olduğu husus biraz uzun vadeli vadeye yayılmış olan e, kas iskelet sistemi hastalıkları. Şimdi siz kemiği yeterince güçlendirmeden direkt kasa yüklendiğinizde o kemiğin bir istihap haddi var. Belli bir miktarda kası taşıyabiliyor. Çok fazla kas büyüdüğünde, çok geliştiğinde, çok ağırlaştığında eklemler üzerine, özellikle kemikler üzerine normalden çok daha fazla yük bindiriyor. Bu da birçok eklem hastalığına, birçok kemik hastalığına sebebiyet, kemiklerde kırılmalara, düşmelere ilerleyen yaşlarda sebebiyet veriyor. E, bu sebebiyle ben bunu çok fazla önemsiyorum. Ancak steroid alımının insan üzerinde e, sebep olmuş olduğu en önemli şey ne, en büyük risk nedir derseniz erken ölüm. Yani steroid alımı ile erken ölüm arasında birebir bir ilişki var. Bu sebeple hani ben en sona bunu sakladım ama steroid alımının insan üzerinde oluşturmuş olduğu menfi etkilerin sebep olabileceği en önemli şey zaten bu. Yani ortalama yetmiş olması gereken ömür daha gerilere, on beş yirmi yaş daha gerilere falan gidiyorsa steroid kullanımının, bu steroid kullanımını düşünen arkadaşlarım bu anlamda bunu bir kez daha düşünmelerini tavsiye ediyorum. Ancak burada tabii ki hani steroidin suistimali var diyorum çünkü şu yönüyle suistimali var. Mesela meme kanserinde veya işte jinekomastide kullanılan bir etken madde var. Bu, bu bile steroid, yani daha düzgün bir e, memeye sahip olabilmek için diyeyim erkekler için e, steroid amacıyla, yani daha doğrusu bu e, kö-, kullanım amacının dışına çıkarılarak bu amaçla bile kullanılıyor. Veya bizim e, işte ciğer, akciğerler üzerindeki yükü azaltmak için e, kullandığımız, daha rahat nefes alımı için kullandığımız bir ilaç var. İsmini şu an zikretmeyeyim. Covid döneminde çok da popüler oldu. E, bunu bile bir doping amacıyla, bir steroid amacıyla, vücut yapmak için, az yorulmak için, e, sonuçta bu da bir problem yani yorulmayı engellemek ve kan miktarını arttırmak da aslında bir dopingtir. O da bir çeşit steroidtir. Çünkü e, belli bir miktarda ağırlığı belli bir kez kaldırdıktan sonra vücudunuzun yorulması ve onu bırakmanız icap ediyor ama yorulmuyorsunuz yani. Yorulmamak için aldığınız bazı ilaçlar var. Bunlar da aslında bir çeşit doping, bir çeşit hile ve yasak kategorisine giren ilaçlar. Yani seçenekler çok çok fazla. Demek istediğim şey o steroid alımı ile ilgili sektör kendi içerisinde çok büyük bir sektör ve insanların ilaç, daha fazla ilaç kullanabilmeleri için, daha fazla steroid, daha fazla testosteron kullanabilmeleri için de e, her geçen gün yeni ilaçlar, yeni moleküller falan keşfediyorlar ve bunları vücutçuların keşfetmesi çok da zor olmuyor. Ancak şunu da söylemem icap ediyor. Yani profesyonel olarak vücut çalışan bazı insanlar var. Bunlar e, kontrollü bir şekilde steroid kullanarak e, nispeten, yani steroidin en azından bu olumsuz etkilerinden nispeten biraz korunabiliyorlar. Veya çok fazla steroid kullandığı halde herhangi bir problem yaşamayan birisi genç bir arkadaşa rol model olabilir. Bunlar kesinlikle hatalı seçenekler. Bunları örnek olarak almamak icap ediyor. Başka birisinde hiç etkili olmayan veya çok az etkili olan bir steroid, olumsuz yönde bir yan etkiye sebebiyet veren bir steroid, genç bir arkadaşımda, on sekiz yaşında, yirmi yaşında bir arkadaşımda çok ciddi problemlere sebebiyet verebilir. O açıdan dikkatli olunmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Bütün bunları arkadaşlar saç ile niye ilişkilendiriyorum? Şununla ilişkilendiriyorum. Ben Beslenme ile ilgili öğütlerde falan bulunduğum zaman biraz konunun videoda anlaşılabilmesi için biraz konudan bahsediyorum. Bunu da bir giriş ve steroidlerin hani benim düşüncem nedir, onlara bakış açım nedir, bu konuda bir fikriniz olsun diye söyledim. Genel anlamıyla steroid amacıyla kullanılan ilaçların çoğu bu video klasik anlamda saç dökülme problemi yaşayan kişilerin çoğunun ilgi alanının dışında. Dolayısıyla başka bir, bir beklentisi olan arkadaşlar buradan itibaren videoyu izlemeyebilirler. Yani ben burada net bir e, kitleye hitap ediyorum. Özellikle sporculara ve bunların içerisinde de özellikle vücut geliştirme sporuyla ilgilenen arkadaşların sorularına cevap olsun diye bu videoyu çektim. Arkadaşlar biliyorsunuz yani en sık, en çok kullanılan steroid testosteron dediğimiz bir steroid, bir e, testosteron etken yani öncül madde olarak kolesterolden sentezleniyor ve çoğunlukla testisten, bazen de böbrek üstü bezlerinden az bir miktar sentezleniyor. Arkadaşlar şöyle düşünmeniz icap ediyor. Yani e, bir e, e, testosteron ve östrojenin metabolizması karmaşık bir takım biyokimyasal olaylardan ibaret. Testosteron dediğiniz ve kolesterolden elde edilen dihidroepiandrosteron var bir ara ürün olarak. Oradan testosteron elde ediliyor. Oradan başka bir kol çıkıyor. Oradan e, östrojenin iki ayrı formu meydana geliyor. Östradiol testosteronun ilerleyen aşamalarında testosterondan üretiliyor. Yani e, seks hormonları çok karmaşık biyokimyasal olaylar ve birbirinin içine geçmiş olan olaylar. Burada bizi ilgilendiren e, saç dökülmesiyle ilgili kısmı. Saç dökülmesinde arkadaşlar testosteron dediğimiz hormon bir taraftan östradiole dönüşürken bir taraftan başka bir mekanizma ile e, e, şeyin daha etkili olan bir formu, testosteronun daha etkili olan dihidrotestosterona dönüşüyor. Bunu da beş alfa redüktaz dediğimiz bir enzim yapıyor. beş alfa redüktaz enziminin e, engellenmesi e, dihidrotestosteronun sebep olmuş olduğu saç dökülmesini de engelliyor. Peki bizim saç dökülmesiyle ilişkimiz ne? Bizim saç dökülmesiyle ilişkimiz şu arkadaşlar. Biz eğer fazla miktarda testosteron alacak olursak, yani sporcu arkadaşlara tabii hitap ediyorum burada. Daha fazla miktarda testosteron kullandığınızda fazla miktarda testosteron relatif olarak fazla miktarda dihidrotestosteron demektir. Yani testosteron miktarını arttırdığınızda bu testosteronun az bir kısmı dihidrotestosterona dönüşüyor ve bu dihidrotestosteron dediğimiz hormon da daha aktif olan bu hormon da saçı daha fazla döküyor, öyle diyelim. Yani dihidrotestosteronu bu anlamda saç döken bir hormon olarak bir köşeye yazalım. Demek ki testosteron miktarını artırdığımızda Relatif olarak dihidrotestosteronu da arttırmış olacağız. Artan dihidrotestosteron daha fazla saçımızı dökeceğiz. Dökecek. Bunu engellemek için ne yapmamız lazım? Testosteron miktarını düşürmemiz mi icap ediyor? Evet. Normal oranlarda bir testosteron seviyesi dihidrotestosteron seviyesini düşürür. Ancak düşük miktardaki testosteron da maalesef dihidrotestosteronu arttırıyor. Yani testosteronun aslında normal dozda, normal miktarda olması icap ediyor. Yükseği veya düşüğü dihidrotestosteronun artmasına sebebiyet veriyor. Testosteronun mesela dihidrotestosteron e, insülinin artmasıyla da ilişkili, şeker miktarıyla da ilişkili. Yani tek başına testosteron, dihidrotestosteron seviyesini arttırmıyor. Ancak e, artan dihidrotestosteron seviyesi sebebi ne olursa olsun e, prostat üzerinde ve özellikle saç folikülleri üzerinde maalesef olumsuz etkilere sebebiyet veriyor. Burada şeker ve insülini özellikle zikrediyorum çünkü ileride tekrar konuşacağız bu mevzuyu. İş dönecek, dolaşacak, sizin beslenmenize gelecek arkadaşlar. Sizin yani siz benden sonuçta tamam hocam bu kadar çok şey anlattın da ne yapalım diyeceksiniz. Ben de size diyeceğim ki siz düzgün ve bu anlamda insülin şeker metabolizmanızı bozmadan, yani dihidrotestosteron seviyenizi arttırmadan vücut geliştirmek zorundasınız. Yani yine gelip beslenmeye odaklanacağız. İşte burada insülin metabolizmasının ve şeker metabolizmasının dihidrotestosteronun artışından sorumlu olduğunu belirtmem gerekiyor. Yani düzgün beslenmezseniz insülinizi artırırsınız, şekerinizi artırırsınız. Daha doğrusu önce şekerinizi artırırsınız, sonra insülinizi artırırsınız, sonra buna karşı bir direnç gelişir ve bu dihidrotestosteronun artmasına sebebiyet verir. Bu neye sebebiyet veriyordu? Bu da saç foliküllerinin olmasına, ölmesine sebebiyet veriyordu. Olgunlaşmasının engellenmesine sebebiyet veriyordu. Anajen fazının kısalmasına sebebiyet veriyordu. Hasılı saçı döküyordu. Demek ki beslenmemizin saç dökülmesiyle ilişkisine işaret eden en önemli biyokimyasal mekanizma bu biraz önce anlatmış olduğum şeydi. Şimdi niçin artan dihidrotestosteron gidip prostatta ve saçlı deride bu olumsuz etkileri sebebiyet veriyor? Biliyorsunuz dihidrotestosteron, yani testosteronun daha doğrusu artmış olmasının bu anlamda prostat kanserine, benim prostat hiperplazisine sebebiyet olmak gibi olumsuz etkileri var. Yani prostatın e, selim e, huylu dediğimiz büyümesine, kanser olma, olmayan şekilde büyümesine de sebebiyet verir, kansere de sebebiyet verir. Aynı zamanda saç dökülmesine de sebebiyet verir. İkisinin de sebebi aynıdır. Aslında e, androjen reseptör aktivitesi e, bu anlamda prostatta ve saçlı deride çok yüksek olduğundan ötürü buralarda dihidrotestosteronun artmış olması olumsuz bir etkiye sebebiyet veriyor. Prostatta işte benim prostat hiperplazisi diye bir hastalığa veya kansere sebebiyet veriyor. Skalpta yani saçlı deride de dökülmeye sebebiyet, saç foliküllerinin ölmesine sebebiyet veriyor.
Peki arkadaşlar, ya konu çok karmaşık, çok e, detaylı. Dolayısıyla konuya herkesin aynı ilgi ve aynı hassasiyetle yaklaşmayacağını biliyorum. Belki ilerleyen zamanlarda biraz daha teknik konular üzerinde bir video çekeriz. Ancak şu noktaya geleceğiz. Dedik ya, testosteronu dihidrotestosterona dönüştüren beş alfa redüktaz dediğimiz bir enzim var ve bazı ilaçlar bu enzimi inhibe ediyor. İnhibe olunca testosteron dihidrotestosterona dönüşemiyor. Dolayısıyla saç dökülmüyor. Böyle düşünelim. Bunun birçok şeyi var. Birçok e, yani ilaç anlamında kullanılan e, alfa tridiol dediğimiz örneğin bir ilaç var. Dudasterid dediğimiz bir ilaç var. Finasterid dediğimiz bir ilaç var. Epristerid diye dediğimiz bir ilaç var. Bütün bunlar beş alfa redüktazı inhibe ederek etkilerini gösterirler. Bu burada amaç hani dihidrotestosteron oluşumunu engellemek. Ancak bu moleküllerin hiçbirisi saç dökülmesini engellemek için üretilmedi. Daha önceki videolarımda da anlattım. Bunlar aslında prostat hastalıkları için, benim prostat hiperplazisi veya kanseri için üretilen, icat edilen, üzerinde çalışılan ilaçlardı. Sonra saç dökülmesine de iyi geldiği, yan etki olarak saç dökülmesine de iyi geldiğini fark ettiklerinde birçok e, firma bu anlamda ilacın hani prostat üzerindeki etkisi kadar saç üzerindeki etkisinden de yararlanmak istedi ve onunla ilgili de reklam çalışmaları yaptılar. Bunlar beş alfa redüktazı arkadaşlar inhibe eden ilaç kategorileri. Ancak benim ilgilendiğim bunlar değil. Yani ben bunları daha önceki videolarımda da anlattım. Yani dudasteridi veya finasteridi veya bir ekstrakt olarak kabul edilebilir. Saw palmetto'yu, o da sonuçta bir alfa redüktaz, beş alfa redüktaz inhibitörü. Saw palmetto'yu ben topikal olarak kullanıyorum. Oral olarak hastalarıma tavsiye ediyorum. Bu işin ilaç kategorisi. Ancak burada da eğer bu ilaçları kullanacak olursa sporcu arkadaşlarım, testosteronun e, en azından dihidrotestosterona dönüşerek prostatınız üzerinde ve özellikle benim alanım olan saç üzerindeki olumsuz etkilerinden korunmuş olursunuz. Yani evet, bir yönüyle bu ilaçları kullanmak sizin dihidrotestosteron seviyenizin düşmesine sebebiyet vereceği için sizi saçlardan da korumuş olacak. Demek ki bir yandan biyokimyasını anlattım, bir yandan da tedavisini anlatmış oldum. Arkadaşlar tabii ki benim e, hastalara ömür boyunca dudasterid veya finasterid veya saw palmetto kullanmalarını önerecek halim yok. Bir noktadan sonra hastalar ister istemez benden şunu duymak istiyorlar. Hocam ya bu beş alfa redüktazı inhibe etmek istiyoruz ama ya bunun doğal bir yöntemi yok mu? Yani niye ilaç kullanmak zorundayız? Evet arkadaşlar, doğal olarak da beş alfa redüktazı inhibe eden bir takım ilaçlar var. Bunların detaylarını ilerleyen zamanlarda size anlatacağım. Mesela bazı anti-akne ilaçlar, yani şey e, sivilce oluşumunu engelleyen etken madde azelaik asit gibi, Zerdeçal gibi, bazı yağ asitleri gibi, işte biraz önce bahsettiğim Saw Palmetto bir ekstrakt olarak yine doğal olarak kabul edilebilecek olan bir beş alfa redüktaz inhibitörü, çinkonun kendisi gibi, riboflavin dediğimiz B iki vitamini gibi bazı, çok liste çok çok uzun ancak bunları çok e, önemseyerek söylüyorum. Bunlar saç dökülmesinde beş alfa redüktazı inhibe eden doğal seçenekler. Doğal. Biraz öncekiler ilaçtı. Bunlar doğal ilaçlardı. Yani diyetinizde çinko miktarının artması, B iki vitaminin artması veya hatta Saw Palmetto'nun artması, bunu da bir doğal ekstrakt olarak kabul ediyorum. Daha e, somut bir şey olması açısından zerdeçalın örneğin artması, e, işte karabiber yaprağı yaprağının artması, ha, karabiberin direkt kendisinin tüketilmesi bile bu anlamda bir beş alfa redüktaz inhibitörü etkisi göstererek saç dökülmesini engelleyebilir. Demek ki arkadaşlar ben genel anlamıyla size evet steroid kullanımını, bu benim alanım falan değil ama steroid kullanımını tavsiye etmediğimi söyleyerek başladım. Girişi öyle yaptım. Peki ne yapılabilir? Ne yapılabilir derken de beş alfa redüktazı inhibe eden doğal içeriklerden, doğal e, gıdalardan biraz bahsettim. İlerleyen zamanlarda belki sadece bunun üzerine bir video daha çekeriz. Eğer bu videoyu e, videoya çok fazla izlenme gelirse, çok beğenilirse, sosyal medyalarda çok e, paylaşılırsa e, biz de, yani daha doğrusu Alican da bunları dikkate alarak muhtemelen bunun bir devam videosunu çekmek isteyecektir. O yüzden e, eğer bu videonun ulaşamadığı kişilere yardımcı olmak istiyorsanız bu videoyu beğenmenizi, sosyal medyada paylaşmanızı, abone olmanızı tekrar hatırlatmak istiyorum. Son söze geldim arkadaşlar. Sonuçta saç dökülmesiyle ilgili yaşamış olduğunuz problem sizi e, bu sporu yapmaktan alıkoymasın. Benim anlattığım şey asla ve asla böyle bir şey değil. Sporunuzu yapın, doğal yollarla beslenin, steroidden mümkün olduğunca hatta tamamen uzak durun. Doğal beş alfa redüktaz inhibitörü olarak anlattığım şeylere dikkat edin. Beslenmenize özellikle bitkisel protein miktarını artırarak daha fazla dikkat edin. Yani hep hayvansal proteine endekslenmeyin. Hatta hayvansal kaynaklı, yani bitkisel kaynaklı olan e, proteinlerin e, hayvansal kaynaklı olan proteinlere olan üstünlüğü, öyle diyeyim. Bu e, başlık altına bir video bile çekilebilir. E, maalesef birçok sporcu arkadaşım yani hani yumurta beyazını günde beş tane, altı tane, on tane yumurta beyazı tüketen hastalarım falan var. Yumurta beyazını çok fazla öne çıkarırlar ama örneğin e, kabak çekirdeğinin, örneğin mercimeğin, örneğin buğdayın içerisindeki rüşeymin e, içermiş olduğu protein miktarından haberdar olsanız bunlar yumurtadan çok daha fazla protein içeriyor. Belki Ne anlama geliyor yani e, bitkisel kaynaklı protein nedir ve biz bu bitkisel kaynaklı proteinleri nerelerden elde edebiliriz? Bunları alır isek yumurta beyazı tüketmiş gibi vücut yapabilir miyiz? E, sorularına cevap olacak olan başlı başına bir videoda gelebilir. Ama bitkisel kaynaklı proteinlerin e, tırnak içinde söylüyorum, hiç olmasa e, düşük etkili bir iddia olmuş olsun ama hayvansal kaynaklı proteinlerden eksik olmadığını asla ve asla unutmayın. Arkadaşlar, temel anlamıyla steroid kullanımının vücuda verdiği bence en önemli zarar, benim gözlemlediğim bir hekim olarak en önemli zarar, e, vücudu dışarıdan e, bu hormonları almaya alıştırmış olmak. Yani testosteron üzerinden gidiyoruz. Siz dışarıdan çok fazla testosteronu falan alırsanız takdir edersiniz ki testisleriniz veya böbrek üstü bezleriniz artık testosteron alımını durdurur. İlerleyen zamanlarda bunun size çok olumsuz etkileri falan olacaktır. Dolayısıyla e, steroid kullanımı ile vücudun bu anlamda o steroidi, özellikle testosteronu üretme konusundaki tembelliği arasında birebir bir ilişki var. Yani testosteronu dışarıdan ilk aldığınız zaman bunun olumlu bir sürü e, şeyini görebilirsiniz, avantajını görebilirsiniz. Ancak bir, bir süreden sonra bir sebebiyle bu testosteronu kesmek zorundasınız. elli yıl testosteron iğnesi yaptıracak haliniz yok. İşte onu kestiğiniz zaman maalesef vücut artık e, tembelleşiyor. Testisler özellikle tembelleşiyor ve küçülüyor zaten biliyorsunuz, yani steroid kullanımından sonra testisler çok fazla küçülür. Küçülen testisler testosteron üretimi konusunda ciddi bir zafiyet içerisine girerler ve siz vücudunuzun ihtiyaç duymuş olduğu testosteronu üretemeyecek noktaya gelirsiniz ki bana görürse vücut geliştirmedeki en önemli problemlerden birisi budur erkek hastalarım için. Bu anlamda tabii ki bunu risk olarak görüp bu riski göze alan profesyoneller var. Onlara bir şey söylenemez yani, onlar bunu bir spor olarak yapıyorlardır. Belki daha bilinçlilerdir. Onlar için söylemiyorum. Ben genç arkadaşlarıma, bu spora e, gönül vermiş olan arkadaşlarımı sadece bu yönüyle de uyarma ihtiyacı hissediyorum. Arkadaşlar, dediğim gibi e, videoyu toparlıyorum. Ben size baştan itibaren steroid alımı ile uğrayabileceğiniz bazı olumsuzluklar, hasarlar, bunun sizin vücudunuza olan etkileri, mekanizmasını biyokimyasal olarak e, işleyişin nasıl olduğunu anlattım. beş alfa redüktaz inhibitörlerini e, içeren bazı ilaçlardan ve doğal olarak içeren bazı besinlerden bahsettim. Bunları daha fazla tavsiye ettiğimi söyledim. E, özellikle insülin metabolizmasının e, dihidrotestosteron üzerinde nasıl olumsuz bir etkisi olabileceğinden bahsettim. E, bütün bunlar beslenmeyle ilgili önerilerimin haricinde Ee, tekrar söylüyorum, ihtiyacınız olan şey beslenmenizi düzene sokarken bir yandan klinik destek almak olabilir. Yani siz tipik bir mezoterapi hastası olabilirsiniz, tipik bir P R P hastası olabilirsiniz, hatta tipik bir saç ekimi hastası olabilirsiniz. O yüzden bütün bunları Doktor Hamit Aydın'ın size vermiş olduğu beslenme disiplini tavsiyeleri olarak algılayın. Ama ihtiyacınız olan şey eğer saç ekimi ise ihtiyaç duymuş olduğunuz, beğendiğiniz, istediğiniz bir yerde saç ekimi operasyonunuzu yaptırın. Veya P R P'nizi yaptırın veya mezoterapinizi yaptırın. Beslenmek bu anlamda saçlarınızla ilgili bütün problemleri ortadan kaldırmaz. O faktörlerden beslenme sadece evet çok çok önemsediğim bir şey. Ama dediğim gibi ihtiyaç duyduğunuz başka şeyler varsa, örneğin medikal bir şampuan gibi, P R P gibi, mezoterapi gibi, saç ekimi gibi, bunu da profesyonel bir destek alarak e, eksiği yerine koymanızı tavsiye ediyorum. Öbür videolarda görüşmek üzere diyorum. E, eğer bu videoların dediğim gibi bu dertten muzdarip başka insanlara ulaşmasını istiyorsanız paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.